Ben birinci olacağım. Hayır, ben birinci olacağım. Uuu, seni geçiyorum. Ha, görürüz bakalım kim kimi geçiyor. Hey, ne yapıyorsun? <laughs> Bu seni biraz oyalar. <laughs> Gözüme kum kaçtı. Hiçbir şey göremiyorum. <laughs> Hey, <laughs> ben kazandım. Hey. <laughs> Bu sayılmaz. Sen hile yaptın Crusher. Hayır, ben kazandım. Bu sayılmaz diyorum.
Merhaba Crusher, merhaba Blaze. Neden kavga ediyorsunuz?
Merhaba Okan. Yarışı ben kazandım ama Blaze bunu kabul etmiyor. Çünkü Crusher hile yaptı. Gözüme kum attı.
Hmm, şimdi anlaşıldı. Hadi gidip yeni bir yarış düzenleyelim. Hadi gidelim. İşte burada bir su yarışı düzenleyeceğiz.
Uhu, <laughs> su çok güzel. <laughs> Hı? Peki başlangıç ve bitiş çizgisi nerede?
Bu kolluklarla ve bu çubukla bir başlangıç çizgisi ve bitiş çizgisi yapacağım. İşte bu başlangıç çizgisi olacak.
Hı? Peki bitiş çizgisi nerede?
İşte bitiş çizgisi de burada. Bak, burada Şimşek McQueen'in resmi var.
Şimşek McQueen'i çok seviyoruz. Biz Şimşek McQueen'in en büyük hayranlarıyız. <laughs>
<laughs> Ben de Şimşek McQueen'in hayranıyım. Artık hazırsanız yarışı başlatıyorum. üç, iki, bir, başla!
Ben kazanacağım. Hayır, ben kazanacağım. Hayır, ben kazanacağım. Olamaz. Aa!
Ay ay ne yapıyorsun? Dur. Ay. Al bakalım. Ben kazanacağım. <laughs>
Crusher! Yapma! Bu yaptığın hile.
Tamam Okan, bir daha yapmayacağım. Bırak da yarışa devam edeyim. Gördün mü? Ben birinciyim.
En hızlı benim.
En hızlı benim.
Birinci oldum.
Birinci oldum. Rüzgar gibiydim.
<laughs> Crusher, Blaze. İkiniz de birincisiniz. Yarış berabere bitti.
İyi ama ben daha hızlıydım. Benim birinci olmam gerekiyor. Bana ne, bana ne? Siz hile yaptınız. Hadi bir daha yarışalım.
<laughs> Anlaşıldı. Sanırım bir yarış daha yapmamız gerekiyor. Futbol oynayacağız.
Hey, futbol. Futbol oynamaya bayılırım. <laughs> Ha, yakala. Hop.
İşte bu senin kalen Blaze. Bu da senin kalen Crusher. Başla.
Golü kurtardım. Kurtardım. <laughs> Gol! Gol! Yaşasın! bir sıfır. <laughs> Gol!
Blaze bir, Crusher sıfır.
Aa, sayılmaz. Hile yaptınız. Aa, aa. Ha? O da neydi öyle?
<laughs> Crusher bir, Blaze bir. <laughs>
Oo, <laughs> yaşasın. Gol attım. Ya ya ya. Şa şa şa. Ya ya ya. Şa şa şa.
Maç berabere bitti.
Çok keyifli bir maçtı. Evet, tekerlerine sağlık. Ha ha ha. <laughs>
İkinizi de tebrik ederim. Dostluk kazandı. Sen de futbol oynamayı seviyor musun? Ben çok seviyorum. Güle güle.
Ha, ha, ha. <laughs> Aha, beni geçemezsin. Seni geçeceğim.
<laughs> Hani geçemezdim? <laughs> Crusher, geri geri gitmek çok tehlikeli. <laughs> Bir şey olmaz. <laughs> Bir şey olmaz. Bak. <laughs> Ben seni uyarmıştım Crusher. Eyvah, kırıldı. Daha fazla gidemem. Bütün paketler birbirine karıştı. Oh, ben böyle olsun istememiştim.
Merhaba arkadaşlar. <gasps> Burada ne olmuş böyle?
Siparişleri yetiştirmeye çalışıyordum ama kaza yaptık. Hepsi Crusher'ın suçu.
Crusher, her şeyi eski haline getirmelisin.
Şey, tamam.
O zaman ben paketleri toplayayım. Sen de posta arabasına yardım et.
Hı? Tamam olur.
Bu buraya. Topuklu ayakkabılar buraya. Kapağını da kapatalım. Tekerlek buraya. Ve tornavida. İşte böyle.
Paketleri taşıyabilmem için bir kasaya ihtiyacım var.
Çok şanslısın. Bende tam sana göre bir kasa var.
Hmm, bir deneyelim bakalım. Bu şekilde çok ağır.
Yapmak yıkmaktan daha zordur.
Fark ettim.
Kendini nasıl hissediyorsun? Ah, her yerim ağrıyor. Nerede kaldı bu sipariş? Siparişiniz geldi. Sonunda. Ben bir tornavida sipariş etmedim ki. Affedersiniz. Hemen düzeltiyoruz. Sanırım bu sizin siparişiniz. Evet, bunlar benim ayakkabılarım. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. <laughs> Yardımcı olabildiğime sevindim. Hoşça kalın. Umarım sipariş verdiğim oyun hamurları bir an önce gelir. Benim hiç oyun hamurum kalmadı. Siparişiniz geldi. Yaşasın. Hoş geldiniz. İşte bu benim oyun hamurum. Pembe oyun hamuru. En sevdiğim. Çok teşekkür ederim. Ee, şey, <laughs> yardımcı olabildiğim için çok mutluyum. <laughs> Hoşça kalın. Siparişiniz geldi. Evet, bu benim siparişim. Teşekkür ederim. Şimdi gidip kamyonu tamir edebilirim. İşte hazır. Tekrar teşekkür ederim. Bir şey değil. Oh, oh. Bütün siparişleri teslim ettim. Sadece tornavida kaldı. Tornavida benim siparişim.
Şimdi bu tornavidayla posta arabasını tamir edeceğim. <laughs> Şimdi nasıl hissediyorsun?
Şimdi çok daha iyi hissediyorum. Yardımlarınız için teşekkürler. Hoşça kalın. Güle güle. Uf, bugün çok yoruldum.
Aferin Crusher. Şimdi her şey yine eskisi gibi oldu. İnsan kendi bozduğunu kendisi düzeltmeli. Güle güle.